Evet, bugün neredeyiz? Bugün B H T Klinik'teyiz, Tema Hastanesi'ndeyiz. Yanımızda çok değerli hocamız var, Ender Yılmaz hocamız. Biz kendisi çok iyi tanıyoruz ama ben mikrofonu hemen kendisine uzatmak istiyorum. Hocamızı bir de kendisinden dinleyelim. Hocam merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun hocam. Ee, ben öncelikle sizi şöyle bir tanıyabilir miyim? Dinleyenler, izleyenlerimiz de sizleri tanısınlar.
Ben Doktor Ender Yılmaz. E, iki bin beş yılında medikal estetik hekimliği e, konusunda e, bir belge aldık. Türkiye'nin en eski medikal estetik hekimlerindenim. E, bu konuda Türkiye'de gelişme sağlayabilmek için birçok şey yaptık. Ve e, biliyorsunuz Türkiye medikal estetik konusunda dünyada söz sahibi. Özellikle hepimizin bildiği saç ekimi bizim en fazla geliştirdiğimiz e, kol. Bütün dünya saç ekimine Türkiye'ye geliyor. Şu anda dolgu botoks konusunda da bütün dünyanın bildiği uygulamalar Türkiye'de çok iyi ve çok güzel bir şekilde standartların çok çok üzerinde yapılıyor. Ve gelecekte de estetikle ilgili birçok e, alanda çalışmalarımız devam edecek.
Hocam ben şey sormak istiyorum size. Şimdi saç ekimi bizim Türkiye'mizde e, gelişmiş. Yani e, yurt dışından baya baya e, burada da hatta hastaneye gezerken de gördük. Hep böyle yabancı hastalarımız var e, ve sizi tercih ediyorlar. E, bunun sebebi nedir hocam? Neden Türkiye'yi tercih ediyorlar? Yani biz bu konuda çok mu geliştik ya da e, makinelerle ilgili bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Şimdi saç ekimi konusunda e, ilk başta biz başlarken Türkiye'nin bu kadar gelişeceğini kimse bilmiyordu. Yeni e, sistemde, önceden biliyorsunuz F U T sistemi vardı ve o F U T sisteminde e, saç ekimi yapıldıktan sonra çim adam görüntüleri oluyordu. Ama yeni yöntemlerle biz onu artık da gayet doğal bir saç ekimi e, yaptırtırıyoruz. E, sadece benim işim değil, artık Türkiye'nin her tarafında var bu iş. E, yoksa bir ekip işi. Bütün Türkiye'de birçok arkadaşlar bu konuda iyiler. Bizim şu andaki bulunduğumuz hastaneye geçen yıl yüz doksan üç ülkeden hasta gelmiş. E, dediğiniz gibi bütün dünya artık Türkiye'ye geliyor. Ama tabii bunların hepsi sadece saç ekimine değil, medikal estetik ve sa-, sağlık turizmi yönünden gel-, gelinmiş. E, bizim çok güzel hastanelerimiz var. Bu konuyla, e, çalışan, bu konuyu değerlendiren hastanelerimiz var. Onlardan bir tanesindeyiz. yüz doksan üç ülkeden, e, hiçbir, e, alanda Türkiye'ye biz başka kimseleri getiremiyoruz herhalde. Saç ekimi Niye Türkiye'de çok yapılıyor? Çünkü e, Türkiye bu işi spesifikleştirdiği için, kendine özel yaptığı için artık bütün dünya Türkiye'de bu konunun çok iyi yapıldığını biliyor. Hatta artık bizim ekiplerimiz yurt dışına gitmeye başladı. Bence bunun da önünü kesmek lazım. Herkesi e, Türkiye'ye getirmek lazım. Türkiye'nin güzelliklerini de göstermek lazım ama biz e, iş kaybını, yani insanımızın değerini fazla veremediğimiz için e, insanlarımız, açık bu işi öğrenen insanlarımız hemen yurt dışındaki bir e, bölüm istediği zaman oraya da gidiyor. Ama biz bütün herkesi bu Türkiye'ye getirmeliyiz. İlk başta hep böyle yapıyorduk. İnşallah bundan sonra da böyle olur. Ama şu anda ekonomik şartlarda, mesela geçen hafta Kuveyt'teydim. Kuveyt buradaki e, personelin aldığı maaşın üç katını orada teklif ediyor. Gelin orada saç ekin diyor. E, buna ne kadar yok diyebilirsiniz ki? Yani sonuçta e, bu tip teklifler gelecek. E, geçen yıl bahsetmiştim belki, Etiyopya'dan ekip çağrıldı ve gidildi. Yani oraya dahi bizim Türkiye'den e, ekipler gidiyor. E, bence ekibin gitmesindense hastaların Türkiye'ye gelmesini özendirmeliyiz ve bunun üzerine çalışmalıyız.
Teşekkür ediyorum. Aslında hocamız çok mütevazı olduğu için söylemiyor kendisi ama e, Türkiye'ye ilk saç ekimini e, getirenlerdensiniz değil mi hocam? Yani onu da bir söyleyelim, insanlarımız da bilsinler, izleyenlerimiz de.
Şimdi tabii bu bir ekip işi dediğim gibi ama biz ilk başta bu işlere başlarken Arap bandı e, deniliyor şimdi. Biz Arabistan'da da anlaşma yaptığımız zaman insanlar diyorlardı ki Araplarda hiç saç çekecek adam mı var? Niye gidiyor, <laughs> niye gidiyorsunuz diyorlardı. Şimdi bir bant istemeye gittiğiniz zaman Arap bandı mı diye soruyorlar. Biz çünkü saç ekiminden sonra bant yapıştırıyoruz. Onun adını bile o şekilde yapmışlar. E, acizane başlatan ve bu işleri e, yapan çok ciddi sayıda ekipler var. O ekiplerden birisiyiz biz de.
Evet, medikal estetik bölümündeyiz. Bekleme salonundayız. Yanımızda işlem yaptırmak için sırasını bekleyen bir danışanımız var. Hemen mikrofonu uzatmak istiyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Ee, kısaca sizi tanımak istiyorum.
Tabii, ben Dilara İrten. Ee, Ender hocama üç yıldan beridir işleme geliyorum. Bugün de evet, bugün de mezoterapi işlemimin ikinci seansını alacağım. Ee, çok güzel faydalarını gördüm. Düzenli yılda bir defa yaptırıyorum. Ee, hem cildimde sivilceler ve aknelerden dolayı, gözeneklerden dolayı çok güzel sıkılaşmalar oldu ve çok memnun kaldım işlemlerimden. Ee, Ender Bey'e buradan kendisine de sevgiler. Ee, çok da güzel işinde başarılı kendisi. Kendisine devam edeceğim.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Görüşünü almaya devam ediyoruz. Yine yanımızda bir danışanımız var. Hemen mikrofonu kendisi uzatmak istiyorum. Merhabalar.
Merhaba efendim.
Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben Ramazan Yetkin. E, hastanemizde P R P saç, saç tedavisi için gelmiştim. E, yapılan uygulamalardan gayet memnunum. E, gerek uzman doktorlarımızdan, gerek çalışan personel, personellerimiz son derece ilgili, alakalılar.
Çok teşekkür ederim. Değerli izleyenler, aslında benim soracağım soruları ben sormadan hastalarımız cevaplıyor. Memnun musunuz diyeceğim, çok memnunuz diyorlar. Tavsiye ediyor musunuz diye soracağım, bana bırakmadan herkese tavsiye ediyoruz diyorlar. Çok teşekkür ediyorum Ramazan Bey, geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, hastanemizi sizlere tanıtmaya devam ederken yine yanımda bir danışanımız var. E, hemen kendisine mikrofonu uzatmak istiyorum. Öncelikle merhabalar.
Merhabalar.
Sizi kısaca tanıyabilir miyim?
Ben Figen Şimşek. Ender hocama işlem yaptırıyorum. E, genel itibariyle hani bütün yüzümün her tarafını bırakmış bir şekildeyim. Botoksundan tutun da dolgusuna kadar, gençlik aşısına, mezoterapisine bütün işlemleri aslında gönül rahatlığıyla yaptırıyorum baktığınızda. Hani memnun musunuz diye sorduğunuzda evet hocamdan çok memnunum. Onun için de başka hiçbir yere gitmek düşünmedim şimdiye kadar. Çok teşekkür
Evet, şu anda da değerli izleyenler canlı canlı botoks işlemini sizlere gösteriyoruz. Ee, yanımızda bir danışanımız var. Ee, şu an neler hissediyorsunuz sormak istiyorum.
Vallahi e, e, ilk defa geldim. İlk defa tanıştık Ender hocamla ama e, gördüğüm kadarıyla daha işlem yapmadı. Yapmak üzereyiz şu anda. E, ama e, çok güzel şeyler olacağını düşünüyorum.
Ee, hocam sizden kısaca bilgi alabilir miyim? Şu an danışanımıza ne yapıyoruz?
Şimdi botoks işlemi denen işlem e, kasları dondurmak. Herkes öldürdüğünü iddia ediyor ama öldürmek diye bir şey yok. Çünkü altı ay sonra tekrar canlanan bir şey için öldürdük olamayız. Dondurmuş oluyoruz aslında. Sonuçta kasların çalışmamasını sağlıyorsunuz. Ee, özellikle hastamızda kaş arasında çok ciddi e, bir derinlik var görüyorsunuz. Bu derinlik için birçok e, arkadaş bunu dolgu önerecektir ama kesinlikle dolgu önermiyorum. Çünkü göz bu kaş arasında e, göze giden e, arterler var. Bu arterler e, yüzünden burayı doldurduğunuz takdirde e, Allah göstermesin körlüğe kadar gidebiliyor. Ama biz botoksta, her botoksta bunu böyle bu şekilde açacağımız için, burayı hareketsiz bırakıp açacağımız için o derinlik zaten kaybolacak. altı ay zaten bu şekilde kalacak. Sonraki bir iki işlem sonra yeniden burası bu şekilde e, o derinliğini kaybetmiş olacak. Yani hastamıza gereksiz işlem değil de gerekli işlem yapılmasını tavsiye ediyorum. Ee, onun haricinde de botoksla e, Özellikle kaşındaki çizgilenmeleri var. Onları da yok etmiş olacağız.
Ender Hocam, az önce dediniz ya körlüğe kadar gider diye, e, bu beni açıkçası korkuttu. Çünkü bilinçsiz bir şekilde araştırmadan bu işlemleri yapmamamız gerektiğini de öğrenmiş olduk değerli izleyenler.
Türkiye'de şu anda biliyorsunuz bütün güzellik salonlarında da, güzellik e, merkezlerinde de e, dolgu botoks yapılıyor. Hepsi kaçak yapılıyor bu arada. Yasak. Ama e, Türkiye'de iğne yapma yetkisi sadece doktorlarda olmasına rağmen e, bütün güzellik salonlarına gittiğinizde yapıyoruz diyorlar. E, ben sağlığın sağlıklı yerde olması gerektiğine inanıyorum. Hepinize de sağlığı sağlıklı aramanız, sağlıklı yerlerde aramanız gerekiyor diyorum. Hastanemizin logosu da sağlık artık daha değerlidir. Ee, onun için bence de artık sağlık daha değerli olmalı.
Hocam teşekkür ediyorum. Yani e, bizler de o zaman şunu öğrendik. E, bu gibi işlemleri tabii ki yerinde hastanelerde, kliniklerde. E, özellikle ben e, B H T Tema Hastanesi'ni tavsiye ediyorum değerli izleyenler. Canlı canlı bir botoks işleminin ardından ben hemen danışanımıza e, merak ediyorum, sormak istiyorum. E, neler hissettik?
Vallahi maşallah Ender Yılmaz hocamızın elleri çok hafif. E, hiçbir ağrısızı olmadı E, ve çok güzel geçti. E, kendisine çok teşekkür ediyorum.
Hastaların görüşü beni o kadar çok etkiledi ki ben de şu anda canlı canlı gözlerinizin önünde işlem yaptıracağım. Birazcık heyecanlıyım ama hocamdan da o kadar güzel tepkiler aldım ki hocam, e, güvenerekten size böyle kendimi teslim edeceğim. Hocam, aslında ben çok korkuyordum, e, cesaret edemiyordum ama hastalarınız o kadar güzel bahsettiler ki sizden. Yani ben memnun musunuz diye sormadan memnun olduklarını, tavsiye ettiklerini ve e, senelerdir sizi tercih eden danışanlarınız var. Bu yüzden de e, bu koltuğa değerli izleyenler yatmama e, vesile oldular. E, ben de hocama kesinlikle güveniyorum. Şu an içim çok rahat bir şekilde bu koltuktayım hocam. Teşekkür ederim.
Özellikle burun dolgusu için konuşalım, e, konuya spesifik olsun diye. Dünyada en fazla burun estetiği dolgu olarak yapan üç e, doktor var. üç doktorun üçü de Türkiye'de. İsimlerini de vermemde bir sakınca var mı bilmiyorum ama e, diğer ikisini vereyim en azından. İlker Yörük var. E, kendisi Ankara'dadır. Diğeri de Özgür Koçkart diye bir arkadaşımız var. O da Çorum'dan ama dünyada en fazla bu işi, yani burun estetiğini yapan iki kişi. Üçüncü kişiyi de söylemeyeyim. Övmek gibi olmasın çünkü. Onun haricinde dediğim gibi Türkiye'de e, ki doktorlarımız bu konularda çok iyiler. Yani medikal estetik konusunda çok iyiler. Sayı itibariyle çok yüksek sayıda işlem yapılıyor. E, hastamız sadece burnuyla ilgili burun ameliyatı olmayı düşünüyordu. Bence gayet güzel burnu var. Ameliyat olması için bir gerek yok. E, Kendisi güzel gördüğünüz gibi ama ameliyatlık değil, gönlü de olsun diye kendi de istediği için burnuna ufak bir rutuş yapacağız. Ve ufak rutuşla o burnunun ucunu birazcık kaldırmış olacağız. Zaten ameliyat için beklentisi de o. Şimdi ameliyat olduğunuz zaman biliyorsunuz bir hafta boyunca bandajla geziyorsunuz. Gözlerinizin altlarında morarmalar oluyor. Ee, çalışamıyorsunuz bir hafta. Ama şimdi biz göreceksiniz beraber canlı yayında iki dakikalık bir işlemle bu burnun e, istediği şekilde olmasını sağlayacağız. Gördüğünüz gibi
Evet, şu anda görüyorsunuz işlemim bitti. Şöyle hemen yandan görmenizi sağlayacağım. Kesinlikle hiç ağrı sızı hissetmedim. Hocam elleriniz o kadar hafifmiş ki çok teşekkür ediyorum. Ee, çok memnun kaldım. Çok teşekkür ederim. Hocam sağ olun. Beni çok mutlu ettiniz.
gerek kalmadan gördüğünüz gibi e, iki dakikada da yapılabiliyor. Ama yalnız yine söylüyorum ki e, horlama olduğu zaman, e, et beni olduğu zaman kulak burun boğaz uzmanlarımızın ameliyatı gerekir. E, onlar çünkü aynı zamanda oradaki kemikle müdahalede bulunuyor. Ama sizin gibi zaten kendisi güzel. Sadece burnunun ucunu oynatmak isteyen ya da işte kaldırmak isteyen, ne bileyim onun gibi küçük böyle rutuşlar isteyenler için e, Türkiye'deki bütün medikal estetik hekimleri emrinizdedir.
Bugünkü ziyaretimiz B H T Klinik'teydi değerli izleyenler. Çok güzel röportaj gerçekleştirdik. Çok güzel hastalarımızın, danışanlarımızın görüşlerini aldık. Ee, son olarak ben hocama hemen yönelmek istiyorum. Hocam, hastalarınız sizden çok memnun. Kendinizi bu kadar nasıl sevdirdiniz? Ee, ben bu görüşü almak istiyorum ve değerli izleyenlerimizi de buraya davet ediyorum.
Öncelikle ayaklarınıza sağlık. Hastanemize kadar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Hastalarımızın teveccühü tabii benimle alakalı. Onlar e, benim hakkımda biraz abartmışlar. Teşekkür ediyorum tabii hepsine. Biz de çok güzel deneyimli doktorlarla beraber çalışıyorlar ve Türkiye'nin sağlık turizminde bir ciddi bir mihenk taşı olacağını düşünüyorum.
Aslında hocamız çok mütevazı. Başta da söylemiştim ben bunu. Ben hocam sizde şunu gördüm. İşini çok severek e, yapan, aşkla çalışan bir hocamız var. Değerli hocamız Ender Yılmaz. Çok teşekkür ediyorum ben kendisine. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Her zaman bekleriz.
Teşekkür ederiz. Değerli izleyenler, T G R T Euro ekranlarındaydık. Haftaya saat on dokuzu gösterdiğinde yine aynı günde sizleri de ekranlarınıza bekliyoruz. Hoşça kalın.